Sevgili seyircilerimiz, Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatı Bursa İl Başkanımızla beraberiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatımızın Bursa il açılışına tüm misafirler, tüm protokol hoş geldi, safa geldi. Birazdan bir 200 metre aşağıda düğün salonumuza gideceğiz. Orada organizasyonumuzu yapacağız. Konuşmalarımız olacak, açılışımızı yapacağız. Ben herkese ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz, safa geldiniz. Genel Başkanım Emel Yılmaz'a söz hakkını veriyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Biz de hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba, ben Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatı Genel Başkanıyım. Bursa'da bir meşale yakmaya geldik. Turan meşalesini Bursa'da bugün yakıyoruz. Her daim, her zaman hiç kimseyi ayırt etmeden ne mutlu Türk'üm diyene diyen herkesle beraber bu kutlu Turan yolunda yürüyeceğiz. Vatan, vatan, ille de vatan diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Size de mikrofonu uzatalım. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Genel Başkanımızın dediği gibi her zaman vatan, vatan, vatan.
Uluslararası Turan Devletleri Genel Merkez Teşkilat Başkanımız yanımızda. Mikrofonu ona uzatıyoruz.
Teşekkür ediyorum bu inceliğiniz için. Genel Başkanımızın da dediği gibi Bursa'da bugün meşalemizi yakmaya geldik. Bursa'mıza hayırlı ve uğurlu olsun. Turan yolunda yürüyeceğimize söz veriyoruz, ant içiyoruz. Ben Teşkilatlandırma Başkanı olarak da bütün Türkiye'de, illerimizde, ilçelerimizde teşkilatlanıyoruz. Şubelerimiz, temsilciliklerimiz, ayrıca yurt dışında da temsilciliklerimizi vermeye devam ediyoruz. Sevgili Bursalılara şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum saygılarımla.
Uluslararası Turan Devletleri Kadın Kolları Başkanımıza mikrofonu uzatıyoruz.
Merhaba, teşekkür ediyorum. Ben Uluslararası Turan Devletleri Kadın Kolları Genel Başkanıyım. Liderimiz, Genel Başkanımız bir kadın olma hasebiyle biz kadınlar güç birliği yaparak bu Turan yolunda evlatları yetiştiren biziz. Daha güzel, daha büyük bir Turan ülküsü yolunda büyüyerek, çoğalarak gümbür gümbür geliyoruz Allah'ın izniyle. Bursalılara çok teşekkür ediyorum.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcımız Fethi Bey var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu açılışla ilgili ne söylemek istersiniz?
Ben öncelikle şöyle söyleyeyim. En çok birlik ve beraberliğe muhtaç olduğumuz bir dönemi yaşıyoruz. Hiç kimsenin kimseyi umursamadığı, iyi gün dost ararken, kötü gün dost ararken etrafımıza şöyle baktığımızda yalnızlıklara mahkum olduğumuzu hissediyorum. Ben o yüzden bu tür derneklerin çok önemli olduğunu görüyorum. Gerçekten Uluslararası Turan Derneği'nin Bursa İl Teşkilatı'nın açılmasında bulunmaktan onur duyuyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Aktaş'a bizzat kendisi gelecekti. Ancak yoğun program dolayısıyla gelemedi.
Türk dünyasının mutlaka birlik ve beraberlik içerisinde olması gerektiğini düşünüyorum. Bunu etrafımıza baktığımızda zaten görüyoruz. Ben diyorum ki Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Saygılar sunuyorum.
Açık dille her şeyi net bir şekilde söyledi zaten. Aynı şekilde düşünüyorum. Turan Teşkilatı kurulduğunda şu anda bile çok net mesaj veriyor. İnşallah Bursa Teşkilatı da başarılı olacak. Türkiye'de 36 ilde oldu. Bu 37.si oluyor. Artarak devam edecek ve bütün 81 ilde inşallah teşkilatlar kurulup Turan Teşkilatı büyüyerek devam edecektir.
3000 yıllık bir tarih. Tarih yazanlar diyorlar ki Türkler olmasaydı tarih ne yazacaktı? Yazacak bir şey bulamazdı. Ta ki Batı Hun İmparatorluğu'ndan çıka gelen Metehan'ın ıslıkla çalan okunu takip eden kutlu yolun yolcuları. Bugün burada o yolculuğun 60 çadırlık aşiretle 600 sene dünyaya hükmeden torunları ve aynı pınardan esinlenerek dünya uluslararası Turan Birliği'nin sesi gür sesine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türk varsa huzur var, Türk varsa adalet var. Şeyh Edebali'nin dediği gibi ey evlat diyordu, ananı atanı say, bereket büyüklerle beraberdir. Bereketi Bozağaç'ta, bereketi Toroslar'da, bereketi Türkiye'nin tüm diyarında. 92 yılında Sovyetler dağılmadan önce dilekti, temenniydi bizim için. Kah Karadeniz'in öbür tarafında çırpınırdın Karadeniz dedik. Kah gözyaşı akıttık, şehitler verdik. Kah geldi buraya. Ne dedik? 5 tane kurucu üye 2006'da ne yaptı? Bu kurumu şekillendirdi. 2009'dan sonra İstanbul Genel Sekreterliği ile birlikte 5 tane Turan Devleti. Bakın Turan ülküdür, sembolik değil. Bu ülkü yüzyılların ülküsü. Atilla'nın ta ki Avrupa Hun İmparatorluğu'ndan gelen bütün Avrupa'yı kasıp kavuran Tanrı'nın kırbacıdır dedikleri Hristiyanların bizim kutlu liderimiz. İşte o Turan ülküsünü gerçekleştirmek için bu akşam şenliğimizde beraberiz. Sizleri selamlama konuşması yapmak için yüksek alkışlarla bu idealde herkes kaçarken ben de varım Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatı Bursa İl Başkanı Ziya Kılıç'ı selamlama konuşması yapmak için.
Sayın Başkanım, Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanlarım, ilçe başkanlarım, değerli muhtarlarım, değerli dernek başkanlarım, değerli misafirler, cümleten hoş geldiniz, safa geldiniz. Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatı olarak sizleri bu açılışta görmek benim için onur verici. Sağ olun, var olun. Sözü fazla uzatmayacağım ben. Sayın Genel Başkanıma, Emel Yılmaz Hanım'a, hanıma ama sözü vermek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Selam Bursa. Bursa'da Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatı'nın meşalesini yakmaya geldik. Ve görüyorum ki şu güzel toplum, şu güzel nadide insanlarla birlikte burada Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatı'nın meşalesini yakmış bulunmaktayız arkadaşlar. Dumanımız öyle bir tütüyor ki o kadar gurur duydum. Sayın Ziya Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Biriz, birliğiz. Her zaman ille de vatan, vatan, vatan diyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Başkanlarıma teşekkür ediyorum. Bütün Türk boylarında cephede erler, alpler kılıç sallarken ondan 100 sene önce Sarı Saltuk'un, Hacı Bektaş Veli'nin, Hoca Ahmet Yesevi'nin talebeleri, gönül erleri gittiler öbür tarafa. Otağı olur da Türk'ün otağında dua olmaz mı? Duamızı yapmak üzere Killik Dernek Başkanım ve bizim gönüldaşımız Yılmaz Sarı abi hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, yalnız sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Dergahına el açan bu kullarını iman ve Kur'an'dan, nihayeti rızana varan doğru yoldan ayırma ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, Kutlu Turan Devletleri yolculuğunun meşalesini bugün burada yakmış bulunuyoruz. Yürüyüşümüzü hayırlara vesile eyle ya Rab. Hayırlara vesile eyle ya Rab. Bu ülkeyi, bu nesli yaşatmak için can verdik, can aldık. Yine uğrunda ölürüz. Bizim birlik ve beraberliğimizi, dirliğimizi bozdurtma ya Rabbi. Bizleri kimselere esir etme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri muvaffak eyle, muvaffak eyle, muvaffak eyle. El Fatiha.
Turan Devletleri Teşkilatı Bursa İl Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 60 yıllık aşiretle 600 sene dünyaya hükmeden sevgi ve huzur medeniyetinin temsilcisi ve onların torunları ve bizleri 3 kıtada 7 iklimde sahada gümbür gümbür temsil eden Mustafa Kemal Paşa Belediyesi yüksek alkışlarla Mehteran takımı. Arası Turan Devletleri Teşkilatı Bursa İl Başkanlığı'nın açılış törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler Anadolu bozkırlarında emekleyerek büyüdük. Aşımızı Anadolu'nun kınalı ellerinden, vuruşmayı aksakallı dedelerimizden öğrendik biz. Onun içindir ki dün, bugün bu toprakları bizlere vatan kılan şehitlerimiz, gazilerimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, efsane lider Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşlar adına sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na Avrupalılar diyorlar ki Türk kadınına pırlanta gümüş gerekmez. Onların en büyük mücevheri Türklüktür. Türk kadınının üzerinde mücevherler değer kazanır.
Emme ve lakin dünyanın en güzel incisi, en güzel pırlantası Türk kadınlarıdır.
Ben de biraz sesimiz kalmadı yoğun koşturmada. Sayın Genel Başkanım, Sayın İl Başkan Vekilim, Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanlarım, tüm protokol, değerli muhtarlarım, değerli dernek başkanlarım, değerli misafirler, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri dirilişin ve kurtuluşun şehri, sultanların şehri, şehirlerin sultanı, 60 yıllık aşiretten 3 kıtaya, 624 yıl adaleti dünyaya hükmeden ilk payitahtımız Bursa'mızdan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şeyh Edebali'nin adına, Aynu Anaların adına, Osman Gaziler, Orhan Gaziler adına, Emir Sultan Üftade adına selamlıyorum. Alnınızın çatısına koyduk ki bu can bu bedende olduğu sürece tarihi hiçbir döneminde esir alınmamış bir milletin mensubu olarak bütün dünyaya haykırıyoruz. Ezan dinmeyecek, bayrak inmeyecek, şehitlerimiz kanıyla sulanmış bu vatan asla bölünmeyecektir. Ya istiklal ya ölüm, rehberimiz Kur'an, hedefimiz Turan. Hayırlı akşamlar diliyorum. Selam olsun Türkiye'ye. Selam olsun Azerbaycan'a. Selam olsun Kırgızistan'a. Selam olsun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Selam olsun Türkmenistan'a. Selam olsun Özbekistan'a. Sizlerden ricam şu değerli kızlarımızı bir alkışlar mıyız? Selam olsun Kazakistan'a. Evet, sözlerime son verirken şu beşlikle bitirmek istiyorum. Şehitler kan döker bayrak olmaya, Anadolu Başlar vatan olmaya, kızıl elmaya, ey kızıl elmaya, en güzel marşını vuruyor mehter. Ya Allah, ya Bismillah, Allahu Ekber. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Şimdi Haymana dedik, analar dedik, üzerinde Türk'ün en büyük incisi ve pırlantası Türk kadını dedik. Yüksek alkışları duyalım. Şimdi sahneye Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatı Genel Başkanı Sayın Emel Yılmaz.
Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatı Bursa İl Başkanlığı Bursa Şubemizin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Turan yolunda emin adımlarla, güvenilir bir şekilde genel yönetimimiz, genel başkanlarımız, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımızla birlikte, sizlerle birlikte Kutlu Turan yolunda yürüyeceğiz. Böyle güzel bir program hazırladığı için Bursa İl Başkanımız Ziya Kılıç'a, değerli eşi hanım ağamız Nermin Kılıç Hanımefendi'ye çok çok teşekkür ediyorum. Bizler ki yıldırımlar yaratan şanlı ataların torunlarıyız. Bizler ki atalarımızın emanetlerine sahip çıkan yüce Türk milletiyiz. Bu vatan, bu ülke asla ve asla bölünemez. Aynı zamanda içerimizde hepimizin arasında Yörükler de var. Görüyorum, Yörük kardeşler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Toroslarda dumanımız her daim tütecektir. Ve dumanımız tüttüğü sürece de bu vatan asla bölünmeyecektir. Öncelikle Genel Başkan olarak Antalya'dan, il yönetiminden hepinize sevgi ve saygılarımı getirdim. Selamlarını getirdim. Bir olmak, birlik olmak, birlik ve beraberlik içerisinde bu yolda yürümek bizim için onurdur. Hepinizi Turan Devletleri Teşkilatı'na bekliyorum. Üye olmaya bekliyorum. Görev almaya bekliyorum. Ziya Başkanımıza sahip çıkmanızı istiyorum. Saygılarımı sunuyor. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ederim.
Diyordu ki Cumhurbaşkanı ne diyordu? Benim uç karakollarım. Karakollar burada mı? Dernek başkanlarım burada. Dernek başkanlarımı görelim. Buradalar mı? Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Yine Bizi biz yapan değerler adına Cumhurbaşkanlığı kursunda 16 tane yıldız görürsünüz. Bunlar tarih diyordu ki ben Türkler olmasaydı tarihe ne yazacaktım diyen ünlü tarihçiye sormalı bunu. İşte o yıldız, birincisi Metehan. Dünya tarihinde düzenli orduya geçen Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluşundaki timsaldir o. Islık çalan okuyla birlikte dünyaya ve oku takip eden o kutlu yolun yolcularına bıraktı bayrağı. Büyük Hun İmparatorluğu, Batı Hun İmparatorluğu, Avrupa Hun İmparatorluğu deyince durun. Şu andaki Slavların Karadeniz'deki üst bölgelerdeki bütün o barbar kavimleri kavimler göçüyle hizaya çeken, bugün Avrupa'da yerleşmesini sağlayan Macarların dediği gibi en şerefli kavmin lideri Atilla'nın torunları diyorlardı onlar. İşte Avrupa Hun İmparatorluğu, Güçhan'la birlikte Akhun İmparatorluğu, Gök Türküler çıktı sahneye. Bir çıkıştı ki Ergenekon'da bitti dedikleri Manas destanları, Ergenekon, Dede Korkut'un toy toylamış, boy boylamış yiğit erleri, şerefli, haysiyetli ve dünyaya adaleti hükmeden torunları geldi arkasından. Ve Hazarlar, Avarlar, Uygurlar, Karahanlılar da biz Müslümanlığı seçtik. Hayatımızın bir parçasıydı zaten adaletle birlikte. Gazneliler, Büyük Selçuklu, Harizmşahlar, Altınordu, Timur, Babür ve 1299'da dünyaya damga vuran Osmanlı'nın torunları. Şimdi bu toyumuz heyecan verici. Bağışlayın. Heyecanımızdan liste tutamadık. Ama şöyle bir bakıyoruz ki sıradan bizi bugün de bu değerli saatlerini, vakitlerini ayıran protokolümüzü şöyle bir alkışlar mıyız? Büyükler olarak ilk önce bizim Türk Parlamenterler Meclisi temsilcisi, Bursa temsilcisi, şairimiz Bozağaç'ın üst yolunu geçirten, siz biliyorsunuz onu, kim o?
Ambarcıoğlu.
Bu kadar olur mu ya? Bu kadar bile. Kim o?
Faruk Ambarcıoğlu.
Sözü oradan başlatalım.